Muayeneye gelirken bazı hususlara dikkat etmeniz teşhisin doğru ve kısa sürede sağlanması açısından yararlı olacaktır. Bütün belirtileri not edin. Gözle görülen bulguları mümkünse fotoğraflayın. Çocuğunuzun kullandığı bütün ilaçları not edin veya yanınızda ilaçları getirin. Önceden yapılan tahliller varsa yanınızda getirmenizde fayda var. Doktorunuza soracağınız bütün soruları not edin. İnek sütü alerjisinin saptanması için deri testi gerektiğinde yapılabilmesi için eğer alerji ve öksürük ilaçları, soğuk algınlığı ilaçları kullanıyorsa bir hafta önceden kesin. Bu ilaçlar test sonucunu etkileyebilmektedir. Bu nedenle bir hafta önceden kesilmesinde fayda var.